Arkadaşlar, bugün sizlere atışta kullandığım malzemeleri tanıtacağım. Bu sene inşallah çok güzel çekimler yapıp YouTube kanalımda paylaşacağım. Peki bunları nasıl yapıyorum? Nasıl olacak? İsterseniz birlikte görelim. Evet, gösterelim malzemeleri tek tek. Biraz yakından alalım. Arkadaşlar, teleskobumuz atışta. Arkadaşlarımız atış yaptığımız zaman bakacaklar. Sehpamız. Bu malzemeyi bir yakından gösterelim abi. Monopotumuz, atış yastığımız üstünde. Burayı bir iyice yakından alırsan abi görürler. Hassas ayar yapmak için kullanmış olduğumuz sağ sol ve aşağı yukarı ayarını buradan yapabiliyoruz. Ve atış masamız. Nikon P1000 uzak mesafe kamera sistemi kullanacağız. DJI'nin drone'unu kullanacağız arkadaşlar. Size drone'la çekim yapmak için telsizlerimizle haberleşeceğiz. Videolarımızda da titreme olmasın diye artık gimbal'ımızla çekeceğiz. Size anlattığım videoları artık bahane bulmayın diye gimbal'la çekeceğiz. Bir dursun. Evet. Ayakta atış yapmak için arkadaşlar atış tripodu bu. Yeni atışlarda sıkça göreceğiniz bu sene Lesbayer tüfeğimle Magpul kundakla atışlar yapacağım. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım büyük bir zevkle. Yeni Sako 338 Lapua Magnum'umuz. Yine atışlarda 3 farklı mühimmatla bu tüfekle atışlar yapıp sizlere göstereceğim. Evet, emektarımız Sako TRG 22'miz. Belki kundağında bir değişiklik yapabilirim ileride. Bununla da yine 7 farklı mühimmatla sizlere değişik değişik atışlar izleteceğim. Mesafe ölçer kullanıyoruz. Labradarımız, labradarı yakından gösterelim. Size kullanmış olduğum bütün mühimmatların istikrarını Labradar'dan çekim yaparak göstermeye çalışacağım. Hedeflerimizin yanına kameralar koyuyoruz. Long shot'un atış kameralarını bu kameralarla yine göstereceğiz. Tabii kamp yaparken böyle güneş enerjisinden de faydalanıyoruz arkadaşlar. Bu işin olmazsa olmazları bunlar da. Ve kestreli gösterelim abi.
Kestrel 5700X. Kestrel 5700X modelimiz. Bu tripodun da yine sizlere atışta ne işe yaradığını, rüzgar hesaplarını nasıl yaptığımızı, nasıl aldığımızı görüntülü bir şekilde anlatacağım. Bu atışları yaparken yine dürbünümüzde kamera kullanacağım. Dürbünümüzün içinden hedefi nasıl gördüğümü sizlere de göstermeye çalışacağım. Kolay olmuyor arkadaşlar. Öyle hadi gittim atış yaptım da bir tane gong dikeyim oraya atayım şeklinde olmuyor. İzleyicimiz de çoğalıyor. Biz de bu izleyicilere güzel videolar sunabilmek için inşallah bol vakit ayırıp güzel videolar çekeceğiz. Böyle hedeflerimiz de olacak farklı farklı. Karşıda gözüküyor mu hedef abi? Evet. Yeni atışlarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Çok şey paylaşacağız. Allah'a emanet olun.